Arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Annemle beraber Zingo oynayacağız.
Evet, bugünkü oyunumuz Zingo. Size bunu Deniz'le birlikte anlatacağız. Evet, Zingo nasıl bir oyun Deniz, bize anlatır mısın?
Zingo içinde bir sürü taş var. on ikiye kadar.
Bakalım mı? Açıp bakalım. Evet, bir açalım bakalım.
Evet.
Deniz bizim için açsın.
on iki rakamına kadar var.
Bakalım.
Sayı var.
Evet, içinde bir tane kırmızı bir kutu çıktı ve içinde kartlar olan, evet. Evet, kartlar var. Kaç adet kart var Deniz içerisinde?
altı.
Evet, altı tane kart var. Peki bu kartlarda neler var?
Sayılar.
Kırmızı ve yeşil yüzeyleri var değil mi? Evet.
Evet.
Kırmızı olan yerde neler var? Evet, kırmızı olan yerlerde ne var Deniz?
Ee, var.
Toplama işlemleri var değil mi? Evet, yeşil olan yüzeyde peki ne var?
İngilizce.
İngilizce sayılar var değil mi? Evet, ne yapıyoruz peki biz bu sayıları?
Evet. Buraya bunu çekiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Böyle yapıyoruz. Burada varsa mesela bende hangi sayı var?
Örneğin ne yaptık Deniz?
Hiç yok.
Bu butona basarak e, içerisinde rakamların olduğu taşlar var. Evet, bunları içerisine koyabiliyoruz bu üst kısımdan.
Ben
Evet. Ne yapıyorum bunu? İleri doğru ittiğim zaman bastırarak, daha sonra geriye çektiğim zaman iki tane sayı bırakıyor.
sayı.
Yani iki tane taş veriyor bana. Evet, bu taşlardan hangisi bende varsa, yani benim kartımda varsa, bunları söylerken İngilizce söylüyorum tabii ki.
Evet.
Hangisi varsa ilk sayıyı söyleyen ne yapıyor? Taşı alıyor. Ve kartı tamamlayan, ilk kartı tamamlayan ne oluyor Deniz?
Alıyor.
Kazanmış oluyor.
Kazanıyor.
Evet.
Zingo diyor.
Zingo diyor. Evet. Biz şimdi Deniz'le bu oyunu oynayacağız sizler için. Evet, bakalım şimdi. Oyunumuzun yöneticisini seçelim. Kim yönetsin oyunu?
Sen.
Tamam, ben yöneteyim. Evet. Çıkan taşları eğer ikimizde de yoksa ne yapacağız? Geri içerisine koyup oyuna devam edeceğiz.
Yes.
Evet. Şimdi şu şekilde sizlerin de görmesi için biz kartlarımızı İngilizce oynayacağız. Basit seviyesi, yeşil olan bölüm basit seviye değil mi? Evet.
Evet.
İngilizce olarak İngilizce öğretiminde bunu kullanıyorlar. Ee, biz de yine sayı öğreniminde bunu kullanıyoruz. Evet, bakalım.
Yüz.
Evet, başlıyor. Hazır mısın Deniz?
Hazırım.
Evet, bir, iki, üç.
Five.
Five. Evet, Deniz ilk söylediği için Deniz aldı. Evet. Eleven var mı sende?
Yok.
Yok. İkimizde de olmadığı için tekrar taşı ne yapıyorum? Haznesine koyuyorum.
Bırakıyorum.
Evet. Devam ediyoruz tekrar. İlk söyleyen taşı alıyor.
Zero.
Evet, zero. Deniz benden erken davrandı. Five. Five var mı? Yok.
Oh.
Evet, devam ediyoruz. Five ikimizde de olmadığı için tekrar hazneye koyuyoruz.
Yüz.
Evet Deniz'im.
Ten, eleven, ten.
Ten.
Ten. Önce ben söyledim. Evet, ben alıyorum. Ten. Eleven.
Yok.
Yok. Evet, tekrar bunu eleven olmadığı için koyuyorum. Devam ediyoruz.
Ten.
One. One. Deniz ten'i aldı. Yani onu aldı. Ben de one, yani bir aldım. Evet, devam ediyoruz oyuna. Evet. Ne çıkacak acaba? Evet, merak ediyor musunuz?
Evet.
Hemen açıyorum. Three, eight.
Üç. Three.
Yes. Evet. Eight. Eight çıktı. Ben de eight alıyorum. İlk söyleyen taşı alıyor. Eight. Devam ediyoruz. Evet. Bakalım. Nine and five. Nine.
Nine.
Aynı anda söyledik. Tamam, ben hakkımı sana veriyorum Deniz. Deniz alabilir.
Teşekkürler.
Evet. Five var. Five ikimizde de yok. Evet. Devam ediyoruz.
Four.
Four. Evet. iki tane four olduğu için ikimiz de alıyoruz.
Four yok.
Four, dört. Devam ediyor oyun. Evet. Deniz, kaç tane boş kaldı?
Üç.
Üç. Hangileri var sende? Two, two, twelve. Bazı sayılardan iki tane de olabilir değil mi Deniz?
Evet.
Evet. Şimdi devam edelim. Bende dört tane boşluk var. Six, zero, nine, twelve var. Bakalım, devam ediyoruz. Nine. Evet. Bende nine var. Hemen yerine koyuyorum. Evet.
Ten de yok kimsede.
Ten, evet. Ne yapıyoruz Deniz ten olmadığı için? İçine koyuyoruz tekrar.
Bırakıyoruz.
Devam ediyoruz. Evet. Heyecan dorukta. Kim kazanacak acaba? <laughs> Evet.
Twelve.
Evet, twelve. Deniz erken söyledi. Bende de twelve vardı ama ben kaçırdım. Deniz erken söyledi, twelve. Evet. Bende zero ve six kaldı. Aynı zamanda twelve.
Bende de two two.
Evet. Devam ediyoruz. Evet.
Hiç kimse de yok.
Seven ve six var. Bende six var. Deniz söylemediği için ve onda kalmadığı için ben six'i alıyorum. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Devam edelim. Evet, tekrar seven ve nine var. İkimizde de yok. Devam ediyor oyun. Evet, bunları içine koyuyoruz aynı zamanda. Devam edelim. Three, twelve.
Evet.
Twelve bende var. twelve alıyorum. Oyun devam ediyor. Çünkü ikimizin de daha boşlukları var. twelve'i aldım. Evet. Deniz'le ikimiz şu an. Deniz'de iki boş var. Bende bir boş var. Kim tamamlarsa ona birinci olmuş olacak.
Vay, sende de iki boş var.
Ha, bende one da var değil mi? Evet, doğru diyorsun. Evet, devam ediyoruz.
Two.
Two, evet, Deniz aldı. Eight kimse de yok. O yüzden geri ne yapıyorum? Haznesine koyuyorum. Devam ediyoruz oyuna.
Evet.
Hiç kimse de yok.
İkimizde de yok. Four ve five var. Hemen koyuyorum hızlı bir şekilde. Oyun devam ediyor. Evet, çok heyecanlı. İkimizde bende iki tane boşluk var. Sende bir.
Bir boşluk.
Evet, bakalım. Eight eight geldi. İkimizde de yok. Devam ediyoruz oyuna. One. One bende var. Evet, alıyorum. Evet, benim bir boşum kaldı. Zero. Deniz'de de two. Hangimizi önce çıkarsa ya da aynı anda çıkıp hangimizi önce söylerse o oyunu kazanmış olacak. Evet.
Two.
Hayır, çıkmadan önce söylemek yok. O zaman hakkımızı kaybederiz. Evet.
Sordum.
İkisi de yok. Evet, three six var. İkisi de yok. Tekrar koyuyoruz. Zero mu? Two mu? Bakalım.
Two.
Evet, two geldi. Evet, Deniz Zingo yaptı.
Zingo.
Ne yaptı? Tüm boşluklarını doldurdu.
Doldurdu.
Harikasın Deniz. Evet, aferin. Haftaya görüşmek üzere. Sizler de evde oynamayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.